Hey hey, yine de hey hey, yine de hey hey. Benden selam olsun Bolu Bey'ine, hele Bolu Bey'ine. Çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır, hele yaslanmalıdır. At kişnemesinden, kalkan sesinden, hele kalkan sesinden. Dağlar seda verip seslenmelidir, seslenmelidir. Hey hey! Hey hey, yine de hey hey, yine de hey hey. Düşman geldi tabur tabur dizildi, hele tabur dizildi. Alnımıza kara yazı yazıldı, hele yazı yazıldı. Tüfek icat oldu, mertlik bozuldu, hele mertlik bozuldu. Eğri kılıç kanda paslanmalıdır, paslanmalıdır. Hey hey!
Yedi lahanadan yapıyor sarma. Onu da mı yedin diye hiç sorma. Utanıyorsun, diyemiyorsun doktor bey. Günde iki çuval unum gidiyor. Avradım her sabah ekmek ediyor. Bir kazan fasille gönül yediyor. Arttırmaya kıyamıyorsun doktor bey. Senede kırk dönüm bostan ekerin, benden başka kimse yemesin derin. Kavını, karpızı, kabıklı yerin, acelemden soyamayın doktor bey. Bilmem Kara Mehmet nereye gider. Buyumuş kısmatım, buyumuş kader. Bir günde yediğim işte bu kadar. Daha fazla yiyemiyorsun doktor bey. Daha fazla yiyemiyorsun doktor bey.
Doktor bey, doktor bey, aman aman doktor bey. Yiyorum yiyorum doyamıyorum, halım yaman doktor bey. Doktor bey, doktor bey, aman aman doktor bey. Yiyorum yiyorum doyamıyorum, halım yaman doktor bey.
Efendim yüzün.